Merhaba, ben klinik psikolog Esra Erçal. Bugün konumuz sevgi ve güven. Sevgi ve güvenin ilişkilerimize nasıl yansıdığı üzerine konuşmak istiyorum biraz. İnsanoğlu dünyaya geldiği ilk andan itibaren sevgi ve güven arayışı hep vardır. Ekmekle su gibi düşünebiliriz. Bunlar nasıl bizim fiziksel ihtiyacımızsa sevme, sevilme ve güven duygusu da bizim için ruhsal bir ihtiyaç, olmazsa olmazımız. Tüm hayatımız boyunca bu duyguyu içimizde hissedebilmek için çabalarız aslında. Bizde var olan pozitif duygulardan ilki güven duygusu üzerine bahsetmek istiyorum. Güven bizim ilk ebeveynlerimize karşı duyduğumuz bir duygu ve hayatta kalmamızı sağlayan bir duygu. Eğer bu duygu bizde yanlış kodlanmışsa, bizler güven vermeyen ebeveynlere karşı güven duymayı öğrenmişsek, güven duymak zorunda kalmışsak, ileri vadede de bizi güven hissettirmeyen insanlara karşı güven duymak zorunda bırakıyor. Bu tabii bizim çocukluğumuzda taciz gibi, tecavüz gibi vakalarda kişi, yani çocuğun kendini suçlamasını sağlıyor ve ileri boyutta da, yani hayatı boyunca da hep kendini suçlayan bir kişi haline dönüştürüyor. Kişi de suçluluk duygusunu besliyor ve e, ileri vadede de kişiyi manipülasyona çok açık bir hale getiriyor. Yani suistimal edilebileceği ilişkilerin içinde kalmasını sağlıyor. Biz insan yavrusu olarak ilk doğduğumuzda ötekiler üzerinden kendimize algılayışımız ne ise romantik ilişkilerde de diğer tüm ilişkilerde de hep bunu arıyoruz. Bizler tabii belli bir yaşa geldikten sonra maddi manevi olarak kendi ayaklarımız üzerinde durabilmemiz gerekiyor. Böyle olduğunda maddi olarak evet bir şekilde ayakta durabiliyoruz ama manevi kısmı her zaman eksik kalıyor. Yani bu vücutta her daim olan bir sancı gibi düşünebiliriz bunu. Tabii bu da bizi hep başkalarına bağımlı hale getiriyor ve bu da bize hiçbir zaman özgürlük getirmez, hiçbir zaman gelişim getirmez. Bir şekilde buradan yetişkin bilincine erip ayrışabiliyor olmamız lazım. Güvenli bağlananla güvensiz bağlananı nasıl ayırt edebiliriz diye bakarsak, güvenli bağlanan kişiler hiçbir zaman toksik ilişkilerin içinde kalamazlar. Evet, ilk etapta çekilebilirler ama sonrasında oradaki zararı fark ederek kendi sorumluluklarını da alarak bir şekilde oradan uzaklaşabiliyorlar. Ama güvensiz bağlananlarda öyle olmuyor. Güvensiz bağlanan kişilerde ne kadar zarar görürlerse görsünler o kişiye karşı bağımlılıkları devam ediyor ve kendi sorumluluklarını alıp cesaret gösterip o ilişkiden uzaklaşamıyorlar maalesef. İkinci duygumuz da sevgi. Sevgi ilk anne babamızın bizi sevmesiyle başlar. Bizler sevmeyi, sevilmeye değer olduğumuzu onların gözünden öğreniriz. Eğer ki biz çocukken dokunularak sevgi gösterilmediyse, koşulsuz sevgi ve takdir ve onayı almamışsak kendimizi sevemiyoruz. Ve kendisini gerçek manada sevemeyen de bir başkasını sevemiyor. Sevilse de bunu anlayamıyor, ya daha doyumsuz oluyor ya da karşı tarafı da değersizleştiriyor. Beni sevdiğine göre demek ki onda da bir problem var diyebiliyor. Bir de sevgi bizde sanki böyle doğuştan gelen, akan, uçan bir şey gibi görüyoruz. Ama sevgi E, emek ve çaba demek aslında. Sevgiyle ilgili çok ciddi bir problemimiz olduğunu düşünüyorum. Günümüzde artık kimse kimseye emek vermiyor, kimse kimseyi beslemiyor ama sevgi beslenmesi gereken bir duygu. Evet, ilk etapta birine bir çekim hissedebiliriz ama o çekimi beslemezsek maalesef o duygu ölüyor. Son zamanlarda kişisel gelişimcilerin pompaladığı bir şey var. Bireyselcilik, ben merkezcilik ve bu da bizi maalesef çok çoraklaştırmaya başladı. Bu da bizi çok sevgisiz ve sosyopatinin arttığı bir yere doğru götürmeye başladı maalesef. Tabii günümüzde her şeyi o kadar kolay elde edebiliyoruz ki bu da bizi çok sevgisiz bir noktaya getirdi. Hiçbir şeye çaba göstermek istemiyoruz. Hiçbir şeye emek vermek istemiyoruz maalesef. Erich Fromm'un Sevme Sanatı kitabında sevgi üzerine şöyle söylüyor. Sevgi sevdiğimiz şeyin yaşaması için gösterdiğimiz ilgidir. Sevgi her zaman sorumluluk yaratır. İlgi ve bakım sorumluluk yönünde beraberinde getirir. Sorumluluk dışarıdan yüklenilmiş bir şey gibi algılanır ama sevgi gönülden gelen bir şeydir. Açık ya da üstü kapalı bir şekilde bir başkasının gereksinimlerine verdiğimiz yanıttır diyor. Erich Fromm'un sözünden de anladığımız gibi eğer ki biz sevgi bir başkasına gösterilen ilgi ise, onu yaşatmaksa ve sorumluluk almaksa biz hayatta hep bir ötekine ihtiyaç duyarız. Bir öteki üzerinden kendimizi tanımlamak isteriz, tamamlarız. O yüzden bir başkasını da yaşatmak, sevmek, emek vermek aslında bizler için çok kıymetli. Güven ve sevgi bizim her daim ihtiyacımız olan duygular. Peki siz ilişkilerinizi ne kadar sevgi ve güven rehberliğinde yürüttüğünüzü düşünüyorsunuz?